Ebu Umame radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle dediğini işittiğini söylemiştir. Kur'an okuyun, zira o kıyamet gününde okuyucularına şefaatçi olarak gelir. Müslim rivayet etmiştir. Nevvas bin Sem'an radıyallahu anh, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den şöyle dediğini işittiğini söylemiştir. Kıyamet gününde Kur'an'ı ve onunla amel eden ehli Kur'an'ı getirirler. Bakara ve Ali İmran sureleri önlerine düşer, sahiplerini savunurlar. Müslim rivayet etmiştir. Hz. Osman radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem en hayırlınız Kur'an'ı öğrenip ve onu başkalarına öğretenlerdir demiştir. Buhari rivayet etmiştir. Hz. Ayşe radıyallahu anhadan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Kur'an-ı Kerim'i usta olarak okuyanlar, Kur'an'la görevli, şerefli iyi meleklerle beraberdir. Kur'an-ı Kerim'i tam telaffuz edemeyip zorlanarak okuyanlara ise iki sevap vardır. Müttefekun aleyh. Ebu Musa el-Eş'ari radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Kur'an okuyan mümin turunca benzer. Kokusu da hoştur, tadı da hoştur. Kur'an okumayan mümin hurmaya benzer. Kokusu yoktur, tadı şirindir. Kur'an okuyan münafık reyhan çiçeği gibidir. Kokusu hoştur, tadı acıdır. Kur'an okumayan münafık acı hıyar gibidir. Kokusu yoktur, tadı da acıdır. Müttefekun aleyh. İbn Abbas radıyallahu anhuma'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuşlardır. İçinde Kur'an olmayan kimse harap eve benzer. Tirmizi rivayet etmiştir. Ebu Musa radıyallahu anh'ten Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Ezberinizdeki Kur'an'ı kontrol ediniz. Muhammed'in ruhunu elinde tutan Allah'a yemin ederim ki o ipine bağlı deveden daha çabuk kaçar. Müttefekun aleyh. İbni Ömer radıyallahu anhuma'dan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Kur'an sahibi bağlı deve sahibi gibidir. Onu kontrol ederse tutar. Eğer serbest bırakırsa gider. Müttefekun aleyh.
Bera bin Azib radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den yatsı namazında Vettini ve Zeytuni suresini okuduğunu işittim ki ondan daha tatlı bir ses işitmedim demiştir. Müttefekun aleyh. Ebu Said Rafi bin el-Mualla radıyallahu anh diyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bana sana mescitten çıkmadan önce Kur'an-ı Kerim'deki en büyük sureyi öğreteyim mi dedi. Elimden tuttu. Çıkmak isteyince ya Resulallah sana Kur'an'daki en büyük sureyi öğreteceğim demiştin dedim. O da Elhamdülillahi Rabbil Alemin suresidir. O 7 ayettir ve bana verilen Kur'an-ı Azim'dir dedi. Buhari rivayet etmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle demiştir. Kur'an'da 30 ayetlik bir sure vardır ki bir adam için şefaat etti ve adamın günahları bağışlandı. Bunlar da Tebârekellezî biyedihil mülk suresidir. Tirmizi rivayet etmiştir. Ebu Hureyre radıyallahu anh'ten Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem evlerinizi mezarlık haline getirmeyin. Şeytan içinde Bakara suresi okunan evden kaçar demiştir. Müslim rivayet etmiştir.